Vallahi nefret ediyorum şu hayalet kurttan. Biri oyundan çıktı. Bak yine geliyor bak. Gördüm seni, gördüm. Yemezler bu sefer. Gördüğüm an sen bitersin benim için.
Red team is now winning.
Sen ne yapıyorsun lan? Gel gel. Sen de yat aşağı. Seri komboları devam. Kankam mükemmel vurdum lan sana.
They say I'm dangerous 'cause I
Kıymetli dostlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerle birlikteyim efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl arkadaşlar? Bugün Wolfteam MENA sunucusundayız arkadaşlar. Yani Wolfteam Arap sunucusu. Şöyle Tıfıl Reis'imizi aldık arkadaşlar. Tıfıl Reis'imizin 7. bölümü geliyor. Oğlum senin nasıl bir dövme var lan?
Now we got the first fatality in blue team.
Oo, dövmen iyiymiş. Ama dostum tıfıl gelen ve sniper gelen bir insana böyle kurtla takla olarak dalman bence doğru değil.
No fatality in red team reported.
Sana sen bu vuruşu hak ettin. Yani sen bu vuruşu hak ettin dostum. Öyle tıfıl diye beni küçümsersen panel kafayı yersin. Evet arkadaşlar, şöyle rastgele bir odaya girdim.
Red team is now winning.
Yani girdiğim oda bozuldu. Yeni odaya girdim hemen arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Oda şöyle bir dolu bir oda buldum. Lan oğlum ne oluyor lan? Lan sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Koca adam. Öyle gelme bana. Bak bir koca adam daha var. Oğlum. Şşş. Ah be. Koca adamlar gelmiş. Size taramayacağım arkadaşlar. Size Kar 98 oynayacağım. Aha. Bir tane hayalet geldi ya. Hayalet geldiyse acımayız abi.
Red team is now winning. Baby Wolf.
Bak hayalet çünkü bize acımıyor. Dur bakalım, bu oyun biraz keyifli olacak gibi. Ne oldu lan hayalet?
Baby Wolf. Two combos.
Yat aşağı.
Metal Wolf.
Gel bakalım gel. Bak orada bir tane sniper'cı abimiz var. Dur bakalım, bu oda iyi gibi arkadaşlar.
Red team is now winning.
Bak bak bak, orada birbirlerine girdiler. Kankam sen ne yapıyorsun?
Elite Wolf.
Şu hayalet kurt şu an tehlikeli arkadaşlar. Hayalet kurdu vurabilirsek sıkıntı yok. Bir headshot daha gitti.
I am the king.
Ah be. Beni fark etmiş. Arkadaşlar tarayasım da var ama sniper oynayasım da var.
Kanı gördünüz mü?
Two combos.
Mükemmel kan.
Metal Wolf.
Oğlum hayalet lan, nerede bu? Ulan senin oynayacağın oyna ben.
Red team is now winning.
Abi şu hayalet kurdu hiç sevmiyorum ya. Vallahi nefret ediyorum şu hayalet kurttan. Biri oyundan çıktı. Bak yine geliyor bak. Gördüm seni, gördüm. Yemezler bu sefer.
Baby Wolf. The king is captured.
Sesini duydum, kükreme sesini. Ulan tıfılız lan tıfıl. Lan ne yapıyorsunuz koca adamlar?
Red team is now winning. Baby Wolf.
Yatın aşağı.
Sneak attack. Two combos.
Bak şimdi hayalet birazdan yanıma gelecek.
Metal Wolf.
Ve ben onu görmeyeceğim. 2 la çıkardık. Ya bana yazmamış. Bak kükrediğini duydum şu an. Abi. Oğlum seni görsem var ya, gördüğüm an sen bitersin benim için.
Red team is now winning. The king is captured.
Sen ne yapıyorsun lan?
Headshot.
Gel gel. Sen de yat aşağı.
Headshot. Two combos.
Seri komboları devam.
Monster Wolf.
O hayaleti vurduğum zaman işlerimiz kolay arkadaşlar. Bak biri uzak çekmiş.
Blue team reversed the game score. Sneak attack. Death Wolf.
Hayır vurma. Bir tane daha. Ah be, bir şans daha ver lan bana. Bir şans. Vermedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi geliyorum oraya. Bekle koca adam. Oğlum aynı karakterler lan. Bendeki takım arkadaşımla kırmızıdaki aynı. Odadan niye çıktınız lan? 18'e 4 oynayan. Bak abi şu adamın yaptığına bakar mısın ya? Vallahi bak.
Blue team is now winning.
Ulan seni bir görsem var ya. Seni bir görsem var ya, paramparça edeceğim de seni görmüyorum ki. Kanka eğimim gitmiş benim ya.
Baby Wolf.
Şu hayalet kurdu ölmeyeyim de kime ölüyorsam öleyim. Orada bak birileriyle kapışıyorlar.
Blue team is now winning.
Hayalet kurt nerede? Kanka o mesafeden onunla nasıl tarıyorsun?
Headshot.
Adamın var ya beyni uçtu gitti.
Metal Wolf.
Sen ne yapıyorsun kanka?
Elite Wolf.
Seni bir sniper vurabilirdim. Ama vuramadım. Başaramadık abi.
Blue team is now winning. Blood Wolf.
Sen de yat.
I am the king.
Hayalet AFK mı?
Unrivaled mode.
Gelmiş lan. Vallahi gelmiş, tamam. Şimdi gördüm onu. Şimdi birazdan kurdu alır abi. Bizi öldürmeye başlar. Burada bir de oynayabiliriz ya. Biraz kesmedi gibi ama.
Blue team is now winning.
Bir elle atabiliriz arkadaşlar. Oğlum nerede çatışıyorsunuz lan? Lan çaldım kanka, kusura bakma.
Baby Wolf.
Vallahi adam Uzas'la oynuyor. Öyle Uzas'la gelmeye benzemez bu işler.
Headshot. Metal Wolf.
Sen kurtla gelme, Uzas oyna, ben kabul ediyorum. Sıkıntı yok.
1 minute left. Blue team is now winning.
Gördüm seni, gördüm. Oğlum nereye gittin lan? Ulan seni bir görsem var ya, indireceğim de aşağı. Beyni koptu, beyni.
Headshot. Baby Wolf.
<laughs> Beni vurmasaydı iyiydi ama.
The king is captured. Blue team is now winning.
Abi ben bu odada bir daha iyi oynayacağım. Oyun bayağı sardı beni çünkü.
25 seconds left.
Adam 15'e 4 oynuyor lan. Kankam.
Headshot.
Ah be.
Metal Wolf. 10 seconds left.
Abi onu da çok güzel vurdum ya.
I am the king.
Uzas da tarıyordu galiba. Bir el daha atabilir miyiz?
Blue team is now winning.
Abi 7. bölüm bu kadar kısa olmasın ya.
Mission complete.
Bir el daha atabiliriz arkadaşlar.
We win.
Arkadaşlar şöyle rastgele bir odaya daha girdim. Bizi kesmedi abi oyun. Şöyle bir headshot. Şöyle ikinci headshot.
Headshot.
Sana da bir headshot gelir mi? Ah be.
The king is captured.
Oğlum bizim adamı tek mi buldunuz lan? Hayırdır oğlum? Yettim kardeşim, hemen geldim. Bekle. Sakin ol. Tamam güzel.
Headshot.
Bak bu adam iyi tarıyor, güzel.
Baby Wolf. The king is captured.
Çekişmeli olur en azından. Şöyle bir odamıza daha girdik arkadaşlar. Koca adam sakin ol.
Two combos. Metal Wolf. Ah!
Lan oğlum adam Legend'la tek atıyor kafamıza ya. Olsun olsun, güzel. Bu odalarda oynamak güzel abi.
Red team is now winning.
Ama adam iyi tarıyor. Ben de tarayacağım. Tabii ki de.
Baby Wolf.
Diğer adam nerede, diğer adam?
The king is captured.
O yine pustu bir yerlere de. Hadi bakalım nereye pustu. Nereye geliyorum be kankim?
Metal Wolf. I am the king.
Hayır, kaçacağım buradan. Kaçtım lan. Ne oldu?
Elite Wolf.
Akıl oyunlar oğlum bu. Nasıl kaçtım ama?
Blue team reversed the game score.
Öyle taramak nasıl oluyormuş?
Mega Attack. Two combos.
İzleyelim bakalım. Gel.
Blood Wolf.
Gel sana şuraya bir zayıf şey vurayım lan. Kar 8 vurayım gel. Bak bak hala oraya bakıyor. Kankam buradayım be. Ah be, body girdi var ya. Body girmese.
Lan oğlum onu nasıl vuramadım lan?
Red team reversed the game score.
Bizim adam niye AFK gibi oynuyor? Sıkıntı yok abi. Bu oyun sardı ya. O da güzel. O da sardı abi. Bak bombayı iyi attı. Çık bakayım oradan bir. Çık da o güzel kafanı bir alayım oradan. Çıkmadın mı? Tamam, sen çıkmasan ben gelirim. Oğlum çok güzel kafa yedin lan. Orada ölmen lazımdı bak.
Baby Wolf.
Orada ölseydin olurdu bu iş. Oğlum sen bana nereden vurdun lan? Canımı 74 bıraktın. Abi adamlar feci tarıyor ya. Oğlum bak. Siz tararsanız ben de tararım. Abi kolsuzluğumu gördün mü? Ama affettiririm kendimi. Sıkıntı yok.
Metal Wolf.
Ben duran adamı vuramıyorum arkadaşlar. Bana durmayacak.
Blue team reversed the game score.
Ya torum aşağı. Nereye gidiyorsun öyle?
Elite Wolf.
Değdi lan. Paneldeki vuruşum da değdi ha. Kafaya girseydi güzel olurdu. Ah be.
Red team reversed.
Koca adam. Gel bakayım. Sen ne yapıyorsun? Ah be.
Baby Wolf.
Çok güzel yedin ha bu arada. Bizim adam niye çıktı odadan? Bir tane yedin kafaya. Bir tane daha gelir mi? Koca adam üstüme geliyor. Bir trişat atabilir miyim? Hayır lan abi ya. Adamın elinde legend var arkadaşlar. Gösterirseniz affetmez. Lan ninja gelmiş bize. Abi ninja geldi şu an oyunu mahvetti. Güzelim oyun gitti. Ama en azından SL ile oynuyor. O nasıl kafa olmaz. Kanka bak sen çok tarıyorsun. Vallahi sen çok tarıyorsun bak.
Blue team reversed the game score. Rival kill.
Lan kafa attım lan.
Red team reversed the game score.
Ölsene. Bir de taramasan var ya daha güzel olacak da.
Baby Wolf. Rival kill.
Taramasa daha iyi olacak. Dur bakayım ben onu uzaktan bir sniper vururum.
Blue team reversed the game score.
Beni görmedi. Beni görmedi. Bak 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 bak. Gördün mü lan beni? Lan. Hay senin redine. Oy.
Headshot.
Kankam iyi yedin ha.
Metal Wolf. Rival kill. Blue team is now winning.
Kankam mükemmel vurdum lan sana.
Baby Wolf.
Öbür adamın MS'si gitmeseydi güzel maç olurdu ama olsun. Güzel vuruşlar yaptık ya. Vur onu. Bana öl.
Metal Wolf.
Şu adam var ya gelseydi odada çok güzel olabilirdi. Şu adama bir trickshot deneyeyim mi?
Blue team is now winning.
Red team reversed the game score.
Oo reis, saygılar. Lan mavi takımdaki adam çıktı lan direkt. Tutmadı mı? Ama şimdi tutacak. Lan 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 lan.
10 seconds left.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik.
Red team is now winning.
Umarım keyif almışsınızdır. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim. Esenlikler. Son kill gelir mi? Tamam, son killimizi alalım, oyunu bitirelim.
Mission failed. We lose.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə belə.